Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadis. Kıymetli dostlar, tevhid derslerimize hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde Esma-ül Hüsna'dan bahsetmiştik. Esma-ül Hüsna'nın manaları nelerdir? Bir Müslüman Esma-ül Hüsna'yı niçin bilmesi gerekir? Bu konulara değinmiştik. Bu dersimizde ise ibadet nedir ve kişi niçin ibadet etmesi gerekir ve ibadet yapılırken dikkat edilmesi gereken e, hususları kısa ve öz bir şekilde anlatmaya gayret edeceğiz. Aziz dostlar, tevhid derslerini her Müslümanın muhakkak bilmesi gereken konuları kısa ve öz anlatımla sekiz dakika ya da on dakika, en fazla on iki dakika sürmek üzere bu şekilde hazırlamaya, yayınlamaya gayret ediyoruz. Sizler de bu derslerden haberdar olmak için kanala ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açabilirsiniz. Aynı zamanda bu videoları beğenip paylaşarak başka insanların da görmesine vesile olabilirsiniz. Allah sizlerden razı olsun. Rabbimiz okuduklarımızla, bildiklerimizle hakkıyla amel eden güzel kullarından eylesin bizleri. Aziz dostlar, ibadet. İslam dininde ibadetin tahrif edilmiş din sahiplerinin batıl inanç ve bozuk fırka mensuplarının anladığından farklı geniş bir anlamı vardır. Şimdi batıl dinlere baktığımızda her dinin kendine göre bir ibadet etme şekli vardır. Ama İslam dinindeki ibadet çok ama çok farklı bir şekildedir. İslam'da ibadet, Allah-u Teala'nın sevip razı olduğu açık ve gizli söz ve amellerin tümüne birden verilen isimdir. Açık ibadetlere kelime-i şehadeti telaffuz etmek, namaz, zekat, oruç, hac, Allah yolunda cihat, iyiliği emredip kötülükten alıkoymak, e, muhtaç olanların ve mazlumların yardımına koşmak, Allah-u Teala'ya davet etmek gibi ibadetler örnek olarak verilebilir. Gizli ibadetlere ise Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kaza ve kadere, hayır ve şerre inanmak, Allah'tan korkmak ve ondan sakınmak, ondan ümit etmek, ona tevekkül etmek, tevekkül edip dayanmak, ondan yardım istemek, onun için sevip, onun için buğz etmek, onun için dost olup, onun için düşman olmak gibi bunlar gözle görülmeyen manevi duygular olduğundan dolayı bir Müslüman bunları kalpten hissederek yaşaması lazım. Aziz dostlar, En'am suresi yüz altmış ikinci ayet-i kerimede Rabbimiz bizlere şöyle buyurmaktadır.
Kul, ey Habibim de ki inne salati, muhakkak ki benim namazım ve nusuki ve benim kurbanım ve mehyaye ve benim hayatım ve memati benim ölümüm lillahi Allah içindir. Öyle Allah ki Rabbil alemine, alemlerin Rabbi olan. De ki şüphesiz benim namazım, ibadetlerim de, hayatım da, ölümüm de alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Rab kelimesi terbiye eden manasındadır. Yani alemleri terbiye eden Allah içindir ya da alemlerin sahibi olan Allah içindir. Müslümanın yapabileceği herhangi bir ibadet ya da amel Allah tarafından ancak şu iki şartla kabul edilir. Birincisi, amelin Allah'a ihlasla yapılması. Nitekim Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. Ela lillahi dinul halis. Dikkat et, halis din yalnız Allah'ındır. Evet, diğer sahih hadis kaynaklarında geçen, yani Buhari ve Müslim'de geçen e, hadiste ise ameller ancak niyetlere göredir buyurulmaktadır. Ve kişi yaptığı ibadeti sadece Rabbi için yapması gerekir. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize ibadet edin, kulluk edin, umulur ki sakınırsınız. Yani Allah'ın razı olmadığı haramlardan, günahlardan ve sıkıntılardan sakınmak. Yine başka bir ayet-i kerimede وَعْبُدُ اللّٰهَ مَا لَكُمْ مِنْ اِلَٰهٍ غَيْرُ. Allah'a ibadet edin. Sizin için ondan başka ilah yoktur. Evet, yine başka bir ayet-i kerimede ise senden önce hiçbir peygamber göndermedik ki ona benden başka ilah yoktur. Öyleyse yalnız bana ibadet, kulluk edin diye vahyetmiş olmayalım. Bu da Enbiya suresinde geçen bir ayet-i kerime. Aziz dostlar, kişi ibadetini sadece ihlaslı bir şekilde Allah'ın rızasını kazanmak için yapmalıdır. Yine Zariyat suresinde çokça bildiğimiz şu ayet-i kerimeye de kulak verelim. Estaizu billah ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet, kulluk etsinler diye yarattım. Aziz dostlar, şimdi ibadetin birkaç çeşidi vardır. İbadet yani Allahu Teala'ya şükretmektir. Mesela bedenle yapılan ibadetlere baktığımızda namaz kılmak, oruç tutmak ve hac ibadeti yapmak, bunlar beden ile yaptığımız ibadetlerdir. Rabbimizin bizim bedenimizi en güzel surette eşrefi mahlukat olarak yaratmış olması ve gören göz vermesi, duyan kulak vermesi, Ee, ve dolayısıyla her türlü sayısız nimetleri bizim hizmetimize bahşetmesinden kaynaklı olarak bir Müslümanın her daim Rabbine ibadet etmesi, şükretmesi, teşekkür etmesi gerekiyor. İşte bütün bu nimetlerin şükrü karşılığında biz Rabbimize şükür mahiyetinde namaz kılarız, oruç tutarız, ondan yardım dileriz ve sadece ona yalvarırız. Ve dolayısıyla aziz dostlar, mesela bir insan namazını kıldığı zaman hem Rabbine karşı şükretmiş olmakta, hem evinin rızkının bereketi artmış olmakta, hem de en önemlisi kalbi huzur bulur. Evet, yine bir ayet-i kerimede şöyle geçmektedir. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Ela, agah olun, uyanık olun. Ancak Allah'ın zikriyle kalpler tatmin olur. Dolayısıyla Allah'ı zikretmek, her işimizde Allah'ı hatırlamak ve yaptığımız bütün amellerimizi, işlerimizde de Allah'ın rızasını gözeterek yapmak, bu bizim manevi olarak hem tatmin olmamıza hem de huzur bulmamıza vesile olacaktır. Bu sebepten dolayıdır ki bu hususlara çok dikkat etmek gerekiyor. Bir de riya ile yapılan ibadet vardır ki bu şeytanın ve nefsin vesveselerinden kaynaklı olarak ya da birilerine yaranmak için yapılan ibadet şeklidir ki bundan Rabbimiz hepimizi muhafaza eylesin. Yani bir insan ihlas içinde, samimiyet içinde kulluk yapması lazım. Desinler diye yapmamak lazım. Mesela bugün baktığımızda beş vakit namaz hepimize farz bir ibadet ama beş vakit namazdan çok sadece haftada bir gün cuma namazı kılan e, kardeşlerimiz var. Ve dolayısıyla insan bunu düşünmesi lazım. Yani cuma namazı evet vacip bir namaz ama beş vakit namaz kılmak farz bir ibadettir. Tabii ki cuma'da şöyle farzdır. İslam şeriat devleti olduğu zaman, İslam devleti olduğu zaman elbette cuma da önemli. Çünkü ayet var, sure var cuma üzerine. Dolayısıyla cuma da farzdır ama kişi onun da yapması lazım. Beş vakit farz namazını da yerine getirmesi gerekiyor. Aziz dostlar, Rabbimizin bize emrettiği bütün e, ibadetleri yapmamız ve sadece onun rızasını gözeterek yapmamız lazım. Ve haramlardan sakınmak da bir ibadettir. Yani bir insan e, fuhuşa düşmemek için sabrederse bunun mükafatını, karşılığını Allah'tan alır. O yüzden harama karşı sabır da ibadettir ve onun da mükafatı vardır Allah katında. Aziz dostlar, bu dersimizde ibadet konusunu konuşmuş olduk. Bir Müslüman niçin ibadet etmesi gerekir ve ibadet ettiği zaman neleri hisseder? Bu konular üzerine ayetlerden, hadislerden kısa deliller getirerek kısa ve öz bir şekilde sizlere aktarmaya gayret ettik. Rabbimiz öğrendiklerimizle, okuduklarımızla hakkıyla amel eden güzel kullarından eylesin bizleri.
ve rızasına layık güzel bir hayat yaşayan kullarından eylesin. Kıymetli dostlar, bir sonraki dersimizde Rabbimize niçin dua ederiz ve dua ederken nelere dikkat etmemiz gerekir? Tevhid derslerinde dua ne manalara gelir? Bu konuyu da çok detaylı bir şekilde işlemeye gayret edeceğiz. O yüzden bu videolardan haberdar olmak için ücretsiz bir şekilde kanala abone olup bildirim zilini açarak takipte kalabilirsiniz. Allah sizlerden razı olsun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.